Kızlar? Nasıl geçiyor muallimeyle dersler?
Bugüne kadar pek söz geçiremedi bize. Lakin bugün bir başkaydı. Dedikleri tesir etmedi desem yalan olur.
Gülfidan, ne çabuk yelkenleri suya indirdi. Gayemiz o muallimeyi yollamak değil miydi?
Sen de bilirsin ki Anna fena bir muallime değil. Bence bir fırsat vermeliyiz.
Fırsat hak edene verilir. O muallime daha yerini idrak edemedi. Lakin ben ona idrak ettirmesini bilirim.
O nasıl söz öyle Saliha? Bir daha böyle lakırdılar işitmeyeyim senden. Muallimeye hürmette kusur etme. Hünkârımız pek kıymet verir ona.
Verir vermesine de dün gece hünkârımızın da buyurduğu gibi eğer vazifesinde muvaffak olmazsa saraydan gitmek mecburiyetinde kalır. Ne oldu Aşıpcan? Şaşırmış gibisin. Bir güvercinin gelip bir anda yerime geçebileceğini mi sandın? Hünkârımızın kalbi de, yatağı da ebediyen sadece benim.
Aa, Amber Ağa değil mi o ya? Haline bak şunun.
Hayırlı günler çocuklar.
İmtihan var Matmazel.
Evet Abdülhamit. Benden evvel ne öğrendiniz bir görelim.
Eyvah! Heyecandan hepsi uçup gitti aklımda.
Merak etme. Hiçbir yere gitmez bildiklerin. Hepsi kafanın içinde.
Sanki ders işleyebilmişiz gibi bir de imtihan oluruz. Ne öğrendiysek.
Mühim değil. Biz de ne kadar bildiğini değil, ne kadar bilmediğini bakarız Saliha.
Vallahi bugün hiç imtihan havamda değilim. Başka gün bakarsın güvercin.
Saliha, yetmedi be artık bu çocukluk. Hadi bakalım, sen herkes gibi yazacaksın.
Ben herkes değilim.
Derhal şu kağıtları topla. Ben de sana yeni bir kağıt getireyim.
Kul taifesinden değil misin? Eğil sen topla.
Haddini aşma. Derhal şu kağıtları topla.
Bir kafirden emir alacak değilim. Toplamıyorum.
Çık dışarı. Çık dışarı dedim. Çık dışarı dedim.
Bunun hesabını ödeyeceksin. Ne kadar tahrik ettiysem olmadı, vurmadı bana. Üstüne bir de dershaneden kovdu. Söylediklerinizin hiçbiri işe yaramadı yani. Siz ne yaptınız sanırsınız?
Şimdi git hünkârımızın yanına. Anna'nın sana vurduğunu söyle. Hünkârımız onu saraydan kovmakla kalırsa talihine dua etsin.
Gel.
Hünkârım, Saliha Sultan huzura çıkmak ister.
Şimdi mi?
Zannımca maruzatı mühim.
İyi gelsin.
Saliha, bu ne hal böyle?
Muallime bana herkesin içinde tokat attı.
Sen ne dersin Saliha?
İmtihan kağıtlarını yere düşürdü. Benden de almamı istedi. Ben de kabul etmeyince azarlayıp tokat attı. Üstüne bir de dershaneden kovdu. Size söylemeyecektim lakin...
Zahir!
Buyurun hünkârım.
Tez muallimeyi çağır. Çocuklar da gelsin.
Emredersiniz hünkârım.
Bu ne cüret? Sen ne hakla benim evladıma el kaldırırsın?
Bağışlayın hünkârım, anlayamadım. Ben kime el kaldırmışım?
Saliha'ya tokat atmışsın. Bir de inkar mı edersin?
Ben mi tokat atmışım? Öyle mi Saliha? Külliyen iftiradır. Ben bir talebeme katiyen el kaldırmam.
Yani Saliha iftira ediyor, öyle mi? Abdülmecit, Saliha ablan yalan mı söyler oğlum?
Saliha ablam ne derse doğrudur hünkârım.
Anlaşılan o ki sana lüzumundan fazla kıymet vermiş ve iltifat etmişiz muallime. Derhal eşyalarını topla. Saraydan ayrılabilirsin.
Ama hünkârım.
Daha fazla söze hacet yok. Çık dışarı. Seni artık bu sarayda görmek istemiyorum.
Emredersiniz hünkârım.
Sonunda muallimeyi kovdurmayı başardın. Aferin sana. Sen doğru olanı yaptın.
Merak etmeyin sultanım. Bir daha olsa bir daha yapardım.
Aferin. İşte sultan diye sana derim ben. Çocuklar. Onlar da ağızlarını sıkı tutmalı.
Neden surat asarsınız? Sevinsenize. Sonunda kurtulduk muallimeden. Hepimiz böyle istemiyor muyduk zaten? Âlâ, siz bilirsiniz. İstediğiniz kadar somurtun o vakit.
Senin yüzünden yalancı vaziyetine düştük Saliha. Bilmem farkında mısın?
Bana kalırsa büyük bir dertten kurtulduk Gülfidan. Beni nasıl kovduğunu görmedin mi?
Senin söylediklerinden sonra az bile yaptı.
Kimse bir sultana o şekilde davranamaz. Tabii sen hünkâr kızı olmadığın için bu hususları pek tahlil edemiyorsun. Muallime meselesi kapandı. Bu hususta herkes ketum olacak. Bilhassa sen Gülfidan.
Kızlar, şöyle neşeli bir şeyler çalın da keyfimiz yerine gelsin.
Sultanım, bu tatlılar da nereden çıktı böyle?
İkramımdır kızlar. Afiyet olsun.
Sağ olun sultanım.
Hep kederimden yiyorum.
Tabii tabii Amber Ağa.
Ahali yiyecek ekmek bulamaz. Biz burada keyifteyiz. Allah affetsin. Hünkâr da duymasın.
Gülfidan nedir bu halin böyle? Ağzını bıçak açmaz, yüzün gülmez.
Muallimeye üzülürüm sultanım.
Niye üzülürsün? Yaptığın affedili bir tarafı yoktu. Elbet cezasını çekecekti, böyle düşünmez misin?
Doğru söylüyorsunuz sultanım.
Sen de pek keyiftesin bakıyorum Saliha. Gören de tokadı sen değil başkası yedi sanır.
Niye keyifli olmayayım validem? Adalet yerini buldu. Muallime sonunda defolup gitti. Daha ne isterim ki?
Böyle şeylere inandığınızı bilmezdim Dimitri. Beni her zaman şaşırtıyorsunuz.
İnanmam zaten Zefir. Lakin kiliselerin havası bana her daim huzur verir. İnsanların bunlara inanacak kadar saf olmaları kendimi daha kuvvetli hissetmemi sağlar. Gelelim sana. Var mı yeni havadis?
Dediğiniz gibi Namık Paşa'yı adım adım izledim. Aksak Arif namlı bir tulumbacının peşindeler. Lakin adam ortada yok.
Mahmut umduğumdan hızlı gidiyor. Mani olmazsam defterlerine pek çabuk duracak.
Arif ortaya çıktığında onu Namık Paşa mevzunda uyarmamı ister misiniz?
Yo yo. Dokunma hiç. Bırakalım kendi hallerine. Bakalım işin ucu nereye varacak. Sen sadece gözlerini üzerlerinden ayırma. Esma Sultan zannettiğimden çabuk ağıma düşecek.
Aa Gülfidan, hayırdır? Sen ayrıldıktan sonra sazendeler bir aşka geldi görsen. Kaçırdın asıl tantanayı. Na, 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 na. Hayırdır, ne bu surat?
Saliha, içim hiç rahat etmiyor. Kararımı verdim. Hünkârımızla konuşacağım bu Anna meselesini.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın?
Ne olduysa dosdoğru anlatacağım. Sen de cezana razı geleceksin.
Yapamazsın.
Beni affet Saliha ama yapacağım.
İyi o zaman ben de hünkârımıza Namık Paşa'ya nasıl hülyalı hülyalı baktığını söylerim.
Ne? Zırvalama.
Bana saf taklidi yapma Gülfidan. Namık Paşa geldiğinde nasıl elin ayağının birbirine girdiğini, nasıl heyecanlandığını gördüm. Saf değilim.
Ben...
Gördüğün gibi seni herkesten iyi tanırım. Biz seninle kardeş gibi büyüdük Gülfidan. Şimdi bir muallime için kardeşine ateş atacak değilsin. Değil mi?
Benimki saf ve samimi bir hissiyattan öte değil Saliha.
Bilirim. Bilmez miyim? Sırrım bende güvende, merak etme. Ama sen de benimkini kimseye söylemeyeceksin. Söz mü?
Peki. Söz.
Benim evlatlarım bana yalan söylüyor. Gözümün içine baka baka. Gülfidan, ben seni herkesten hassas, herkesten hakkaniyetli bilirdim. Yoksa yanlış mı bilirim?
Doğru bilirsiniz hünkârım. Lakin bir hatadır oldu.
Abdülhamit,
Hünkârım.
sen niye sustun aslanım? Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır, bilmez misin? Ablanı koruyacağım diye masum bir insanın gururunu incittiğini görmedin mi?
Bağışlayın hünkârım.
Esas cezayı kimin hak ettiğini hepimiz gayet iyi biliyoruz, öyle değil mi Saliha? Ne cüretle böyle bir şey yaparsın? Kim akıl verdi sana? Sana sorarım Saliha. Kim akıl verdi sana?
Sultanım.
Söyle Gülizar.
Hünkârımız çocukları toplamış odasında. Saliha'nın yalan söylediğini öğrenmiş.
Kimse vermedi hünkârım.
Kendin akıl ettin yani.
Evet.
Kaçırma bakışlarını. Bana bak. Dün huzura geldiğinde yanağın kıpkırmızıydı. Kim vurdu sana?
Kendim vurdum hünkârım.
Öyle mi? O vakit cezanı bizatihi çekeceksin. Doğru odana. Odandan dışarı adımını atmayacaksın. Yıkılın hepiniz karşımdan. Gözüm görmesin sizi. Anlaşılan o ki sana lüzumundan fazla kıymet vermiş ve iltifat etmişiz muallime. Derhal eşyalarını topla. Saraydan ayrılabilirsin.
Ama hünkârım.
Daha fazla söze hacet yok. Çık dışarı.
Emredersiniz hünkârım.
Allah'ım ben bunu nasıl söyleyeceğim hünkâra? Cevriye Hatun sakın yanımdan ayrılma, tamam mı? Hadi.
Tamam dur, çekiştirme.
Gir.
Hünkârım.
Söyle Zahir. Muallime yerleşti mi odasına? Zahir?
Hünkârım.
Hünkârım, muallime gelmeyi kabul etmemiş.
Ne demek kabul etmemiş? Hünkârın emridir demedin mi?
Dedim hünkârım, lakin...
Lakin?
Muallime bu şartlarda gelemeyeceğini söyledi. Ancak siz kendisinden...
Evet. Zahir delirtme de beni, söyle ne dediyse.
Hünkârım aynen şöyle dedi. Hünkâra söyle bana bir özür borcu var. O özrü dilemediği müddetçe gelmiyorum. Dedi. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü.
Özür mü dileyecekmişim? Daha neler? Ne zanneder bu hatun kendini? Hünkârın emridir, riayet etmek mecburidir demedin mi?
Diyemedim hünkârım.
Neden?
Çünkü kapıyı yüzüme çarptı.
Anlaşıldı. Merhametten maraz doğuyor. Evlatlarım yalan söyler. Muallime özür ister. Nerede görülmüş cihan padişahının özür dilediği?
Haşa hünkâr.
Hünkâr emreder, kulları da itaat ederler.
Elbette hünkâr.
Kalfa, sen neden sükût edersin? Neden bir şey söylemezsin?
Hünkârım, sözüne itibar edilmediği için Anna Hatun'un izzeti nefsi rencide olmuş olabilir.
Âlâ, kendi bilir. Madem dönmek istemez, dönmesin o vakit.